Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii siz de hoş geldiniz. Ben Batuhan Paşa, Paşa Müzik Organizasyonu kurucusuyum, sahibiyim. beş yıldır e, burada hizmet veriyoruz. Ben Akdeniz Üniversitesi'nde görevimi e, tamamladım, eğitimimi tamamladım konservatuarda. E, daha sonra böyle bir yer açma kararı aldım. E, Antalya'da çok zincir mağazalar var ama Türk müziğinde bir eksik var. E, Türk müziğindeki mağazalar da hani e, çok küçük küçük, e, genel olarak çalışmıyorlar. E, fazla bir kitleye hitap edemiyorlar. Bu yüzden ikisini de e, karıştırarak daha geniş kitlelere hitap etmek için böyle bir yer açma kararı aldım.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını dileriz. Peki buraya gelen misafirlerimiz hangi hizmetleri alabiliyor? Olan ürünlerimiz nelerdir?
Burada e, hemen hemen akıllarına gelebilecek Batı müziğinde, Türk müziğindeki tüm enstrümanları e, gelen misafirlerimiz burada elde edebiliyorlar. Aynı zamanda bunların e, kurs niteliğinde eğitimde de yardımcı olabiliyoruz. Ve e, bir teknik desteğimiz de var. Bir, burada atölyemiz var. Aldığı enstrümanlarda herhangi bir sıkıntıda burada e, yardımcı olabiliyoruz.
Peki izleyiciye son sözleriniz nelerdir?
Herkesi buraya bekliyoruz. <laughs>
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diler. Herkesi gönül rahatlığıyla buraya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.